Anında bir rakip. Kimmiş? Ana. Lan ben seni sabah yenmedim mi lan? Ha, sabah geliyor, akşam geliyor, bir daha yeneceğiz. Bot mu lan bu acaba? Kadrosu da fena değil. Kojiro, Schneider, Tsubasa, Victorino, Jito, Hernandez. Sağ, sol kanadı biraz zayıf. Sol taraf. Onun dışında gayet güzel. Evet, beyaz formalarla kötü olan kazansın kardeşim. Adamsın Sawada. Kojiro çok uzakta kalmışsın be kardeşim. Bir çalım. Bir çalım daha. Yapıştır. Gelme. Gelme oğlum. Gelme lan. Pierre. Victorino. Güzel paslaşmalar. Belalar olarak rakibin üzerine çöküyoruz. Bir çalım. İkinci çalım. Yapıştır. Yapıştır. Gelme. Oğlum bu kiloyu maç sonu bunlarka <laughs> havale ediyoruz, olmadı. Tüm takım döveriz. Şimdi Schneider yapıştır. Bir çalım. Oğlum keşke vursaymışım ya. Adamsın sen Bero. Şimdi Sawada. Karl Schneider, Kojiro, Schneider, Pierre, paslaşmalar arda arda geliyor. Sawada, Hyuga. Tusu topu kaptı. Ağırlıklı olarak defansif oynuyor rakip. Takasugi koy sümsü. Adam yürek yemiş. Hamuduyla götürmüş. Evet arkadaşlar, kaleciyi de böyle görmüş olduk. Enteresan bir deneyim. Adamsın. Bir çalım. Bir çalım daha. Şimdi belalar operasyonda mı acaba? Yapıştır. High fire. Oğlum kaleci çok iyi lan. Aferin Soda. Schneider. Bir çalım. Ah. Seni de deftere yazdım ulan. Koydu sümsüğü be. Ne oluyor lan? Sağ orada bitiyor oğlum. <laughs> Pierre'den rakip Kojiro'ya gitti be. Şimdi belalar operasyonda arkadaşlar. Evet. Lan. Lan Delekor. Harry Potter'daki Delekor geliyor aklıma. Evet. İkinci çalım. Yapıştır.
Maşallah kardeşim, maşallah. Maşallah, sübhanallah. Güzel bir gol yemek nasip olsun sana. Victorino, şunu sağ içinde yapsaydım be kardeşim. Onlardan Takasugi'ye aman aman aman. Niyeyse bir oyun bazen duraksıyor böyle, ping mi düşüyor çözemiyorum ama oyun bir duraksıyor orada, rakip ne yapıyorsa yapıyor yani. Hadi koçum, hadi gol atacağız hadi. Hadi hızlıca. Savadı'dan bir golden kombi. Offside'e dikkat. Yapıştır yapıştır, affetme. Gelme. Heh. Tiger gitti ama. Kaleciye tükürsek gidiyor artık. <laughs> Haydi yoldaşlar, buraya kadar geldik. Kapmadım mı ben o topu? Ne oluyor oğlum oyuna? Oyunda bir arada kafayı yiyor. Aferin lan. Urabe de Schneider'ı durduruyorsa ne bileyim. Top gene bağımsızlığını ilan etti. Böyle enteresan kararlar olabiliyor bazen. Evet. Bir çalım. Bir çalım daha. Şimdi onlar düşünsün. Ah. Ulan Jito. Kamyon gibi herifsin ya. Kamyon kaçakçısı mübarek. Bravo. Hadi koçum yapıştır. Bir çalım. Bir çalım daha. Gelme gelme. Ulan. Hadi koçum. Şşt, salma oğlum kendini hadi lan. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Öyle yaparsan işte sümsüğü koyarlar. Eyvah. Al şunu. İlginç şey göstermedi bak bize. Rakipte de Vizon açılmış. Hadi oğlum golü bulmak lazım. İlk yarı bitmeden bir gol bulmak lazım. Bir çalım daha. Şimdi onlar düşünsün. Gelme lan gelme lan gelme lan. Yapıştır. Oh sonunda be. Valla zorladı biraz be. <laughs> Ama golü bulduk. Güzel. Ofansif takılıyor rakip. Vizyon açarsa çok az bir zaman var. Combo. Açabilir bak. Aferin Pierre. Aslında orada kullanıp golü yemeyebilirdi yani. Bir çalım daha. Gelme gelme. Oğlum basit şeylerle bile herif durdurabiliyor. Wakabayashi açıl. Güzel.
Pierre. Bir çalım. Bir golden kombi. Yani oha ya. Oğlum var ya. İşte şut çekme hastalığım var benim. Yani çalımları attıktan sonra direkt şut çekesim geliyor. Önce aferin. Dezavantajım olmaya başladı. İlk yarı bitmek üzere. İlk yarı bitmeden bir şut daha çekebilsek bu bizim karımızdır. Çekemedik. Yani. Rakip dön ya. Rakibin eski halinden eser yok şimdi. Evet, pas açmalar mantıklı. Ah Tusu ah. Aha vizyon açtı herif. <laughs> Aferin Pierre. Schneider'dan bir çalım. Bir çalım daha. Gelme lan, gelme lan. Lan Nakamura. Yatıracağım yatıracağım, vuracağım suratına. <laughs> Sağdan Schneider. Bir çalım. Bir çalım daha. Bu sefer artık. Bu nereden çıktı? Ver şunu, ver. Vöh ulan, hepsi açıldı ha. Geri dolunca Kojiro biraz daha aktif. Bir golden kombi. Yemez öyle kolay şeyleri. İki tarafta vizyon açmış halde. Aferin Kojiro, yapıştır. Hiç affetme oğlum. Yakala da göreyim lan. Vay anasını. Ama pert. Topa püfürsem girecek ama püfürebilecek miyiz işte. Aferin. Ne yapıyor? İşte böyle hatalar yapmamak lazım. Aferin Sawada. Pierre, Victorino. Bir çalım. Yapıştır. Panter şutuyla atalım golü. Yemedi lan. Şutun hızı çok iyi ama gücü aynı oranda etkili değil maalesef.
Aferin Pierre. Yapma. Pierre elması. Lan yemiyor lan. Vallahi yemiyor lan. Şimdi 2-3 gol atmıştım ben bu kaleciye ya. Yapıştır Schneider. İş gene başa düştü kardeşim. Sevinemiyorum yani çünkü çok geç buluyoruz golleri. Şu an mesela daha rahat bir futbol oynayabilirdim ben. Aferin Sawada. Alayım canım, teşekkür ediyorum. Bir çalım. Gel lan buraya gel. Kojiro baba. Kaçmadan kaçma, bir çalım atacağım. Ah. Hakikaten giant killer ya. Aferin Schneider. Topu alışı bile karizma. Bir çalım da attı. Evet, bir çalım daha. Yapıştır iman gücüyle. <laughs> Şimdi Hernandez düşünsün. Çok iyi kaleci gerçekten. Wakabayashi ile kafa kafaya kapışır. Wakabayashi ile hatta ilk sezonda Wakabayashi'den bence daha iyi. Ah. Ulan Jito. Sano'yu yakalayıp sirke vereceğim kardeşim. Akıllı ol karşımda. <laughs> Sümsüğü koydun mu? Zonguldatırım. Schneider'dan bir çalım. Ah. Bir orta. Lan. Çok geç kaldım vurmak için. Yonu Pierre. Bir golle atmam lazım arkadaşlar. Bir gol daha. Bir çalım. Bir çalım daha. Üçüncü gol mü geliyor? Gelme. Gelme. Of. Bir şut çektirtmediler be kardeşim ya. Ayıptır lan bu. <laughs> Eyvallah. Eyvallah Tsubasa, eyvallah. Lan ne yapıyorsun? Böyle şeyler görünce oyunu silme tuşuna basasım geliyor. Bir çalım daha. Gel gel bir çalım daha gel. Gel bir çalım daha gel. Yok mu artıran gel. Gel gel.
Sağlam.
がっちり止めた。
Gene püfürsek gidecek.
松木君、これをトラップ。松木君、パスを出します。
Alayım şu topucu. Teşekkür ederim. Belalar operasyonda arkadaşlar. Belalar operasyonda.
ピエール君、パスを出します。
Torino.
ビクトリーノ君、センターラインを越えてかわして振り切った。
Çalım. Yapıştır.
タックルは不発に
<laughs> O gol atacağız arkadaşlar. Yemedi ya. Oğlum bunun bağışıklığı mı var lan? Koronavirüs aşısı mı var acaba? Korona deyince kulaklık bile kendinden geçiyor.
得意のヒールリフトで抜いた。
Ver şunu ver. Heh, yallah.
ここは抜かせません。澤田君、ここは
Schneider yapıştırırsan sen yapıştırırsın kardeşim. Acıma. Ya ne oldu Hernandez efendi? Rakip bayağı direndi. Daha doğrusu kalecisi direndi. Defans oyuncuları da fena değil ama ağırlıklı olarak kaleci. Adamda da vizyon açıldı ama artık maç bitiyor.
ここは抜かせません。ドリブルでボールを運ぶ。
Bir çalım.
怒りの発進だ。スライディングで止めた。
Ulan. Ver topu ver.
これは南米式のドリブルだ。翼君、ロングパスだ。
<laughs>
このスライディングが決まった。ドリブルと見せかけて
Sawada.
アウェイチーム、まだ守備の体系が整っていません。このパスは通らない。ピエール君、センターラインを越えて攻め込む。
Bir çalım. Ve maç bitiyor. 3-0 gibi net bir skorla alsak da gerçekten çok hata yaptığımı da söylemem gerek. Bakın istatistiklerde her türlü zaten biz aldık.